Şimdi bu hafta küçük yatırımcı özellikle borsadaki halka arzlara katılanlar SPK'ya biraz kızdı, biraz sinirlendi desek yeridir. Ya aslında boş geçmesi gereken bir haftada SPK ahsgyo Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın halka arzına onay verdi. Dediler ki ya kardeşim bir gıda sektörü şirketi olamaz mıydı? Ya da bir yazılım sektörü. Borçsuz, harçsız, kendi kasasını para dolduracak bir sektör, doldurmayacak bir sektör olamaz mıydı? Ne yazık ki SPK ahsgyo onay verdi. Ön yargılı olmayalım. İnşallah düzgün, güzel bir halka arz olur. 25 lira 20 kuruştan halka arz olacak arkadaşlar. AHSGYO'da onaylı izahnameler geldi. Talep toplama tarihleri belli oldu. Kaç kişi katılırsa kaç lot dağıtım olacak. Şimdi 21, 22, 23 Ağustos sabah 9 akşam 17 arasında 21 Ağustos 21 Ağustos çarşamba gününden itibaren Cuma'ya kadar sabah 9 akşam 17 arasında bireysel eşit dağıtım yapılacak. 37 milyon 500 bin lot. Toplamda 50 milyon lot. AHSGY kısa koduyla katılım endeksine uygun. 25 lira 20 kuruş. Şimdi son halka arzlarımızda, şimdi çayımız da geldi. Son halka arzlarımızda özellikle 400 bin kişi katılımlar oluyordu DCDTR'de, Bahadır Kimya'da. Ama son halka arzımız Gündoğdu Gıda ve Kıraç Galvaniz'de 600-650 bin, 550 bin katılım oluyordu. Eğer AHSGYO'da aynı şekilde 600 bin katılım olsa 62 lot 1562 TL yeterli olur. Ama hem bana gelen yorumlarda hem Twitter'da X'teki yorumlarda hiç kimse katılmayı düşünmüyor. Yeter ki GYO geldi diye hani acaba 300 bin başvuru olur mu? 300 bine kadar düşer mi? 125 lot 3150 TL yeterli olur diyeceğiz. Ama bence hani öyle pek 300 bini bulacağını sanmıyorum. Ama 600 bini de göreceğini sanmıyorum. 400 bin diyoruz arkadaşlar. 400 bin katılıma 93 lot 2343 TL yeterli olur. Şimdi ahsgyo ilk halka arzı onaylanınca ben demiştim başvuru yapacağız. Tek halka arz GYO sektörü olmasına rağmen başvuru yapacağız demiştim ama gelen yorumlar olsun, gelen onaylı izahname olsun. Şöyle bakıyorum da halen kararsızım arkadaşlar. Yani ben katılacağım ya da katılmayacağım demiyorum şu an. Katılacaksam bunu paylaşırım sizlerle. Katılmayacaksam da yine yayınladığımız videoların içinde konuşuruz, söyleriz. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.